Sanki Adana'nın bütünü şölen alanına gitmiş. Ordu halinde geliyorlar. Baya şölen biteli baya oldu. Hala yürüyorlar. Bunlar nereden geldiler? Nasıl toplandılar? Adana'da herkese yer var. Bize, şehitlerimize yer yok. Ne kadar acı bir şey. Halbuki şehitlerimizin hürmetine bir lokma ekmek yiyoruz. Kafası kırıklar dediğim bu yani ha. Cenab-ı Allah buğdaya başa şehitlerin hürmetine verirken şehitlerin anısına yapılan tasarımları niye engelliyorlar? Hiç düşünmüyor musunuz? Çünkü Türk milleti aslında özünde bunun sevgisi var. Tekrar bütünleşir, hakikat ortaya çıkar korkusuyla bu tasarımları engelliyorlar. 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 Çünkü niye? Hilafet adı altında bu milleti tamamen sömürdüler, bitirdiler, yozlaştılar. Bu millet yaşa- yaşadığı bir amacı bile yok. Sürüklenip gidiyorlar. Bakın garibanlar bir festival dediler. Adana'nın bütünü toplandı. Ve hala geliyorlar. Ve orada bize küçücük bir yer verseler, düşünün küçücük bir yer verseler, oradan aldığım gelirle bu tasarımları bitireceğim. Bir yer yapacağım. Önce şehit ailelerini davet edeceğiz. Şehitleriyle gururlanacaklar. Sonra halk onlarla gurur duyacak. Bütünleşeceğiz. Allah'ın rahmetiyle hakikat ortaya çıkacak. Savaş bitecek. Buradaki otuz yıllık savaş bitecek. Hep birlikte selamete çıkacağız. Şimdi anladınız mı? Türk bayraklarının yapımını, tasarımına bir servet harcıyorlar ve izin vermiyorlar. Derman bir lira, derman bir lira, dert bin lira. Dermanı yıllarca yok ettiler, dertlerine dert ekleyip sonunda dünyayı da bu ülkeyi de bombok ettiler. Allah temizlemeyi nasip etsin rahmetiyle.